Hukukun temel kavramları on üçüncü bölüm. Yargı Teşkilatı bir. Kişilerin hukuk düzeni tarafından korunan hak ve menfaatlerinin ihlal edilmesi veya ihlal edilmesi tehlikesinin ortaya çıkması durumunda bozulan toplumsal düzenin yeniden kurulabilmesi ve kişiler arasındaki menfaat dengesinin sağlanabilmesi için hukuk kurallarının emrettiği yaptırımların devletin yetkili organları tarafından tespit edilmesi ve uygulanması gerekir. Çünkü devletin yasama ve yürütme gücü yanında diğer bir işlevi de yargıdır. Geniş anlamıyla yargı genel olarak yargı örgütünü ve yargı organları tarafından yerine getirilen tüm işlemler, işleri kapsar. Bağımsız ve tarafsız mahkemelerce somut bir hukuksal uyuşmazlığın veya hak ve menfaatin ihlalinin çözülmesi amacıyla genel ve soyut nitelikteki hukuk kurallarının çeşitli yargılama usullerinin uygulanması suretiyle somut olaylara uygulanması ise dar anlamda yargı kavramı ile ifade edilmektedir. Hakimlerin ve savcıların görevlerini bağımsız bir şekilde yerine getirebilmeleri için mahkemelerin bağımsızlığının yargıç güvencesinin sağlanmış olması gerekir. Anayasaya göre yargıçlar görevlerinde, görevlerinde bağımsız ve tarafsızdırlar. Anayasaya, kanunlara ve hukuka uygun olarak vicdani kanaatlerine göre karar verirler. Hiçbir organ, makam, merci veya kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere ve hakimlere emir ve talimat veremez, telkinde ve tavsiyede bulunamaz. Yasama ve yürütme organları ile yönetim mahkeme kararlarına uymak zorundadır. Bunlar mahkeme kararlarının yerine getirilmesini geciktiremez. Anayasa yargısı yani Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi anayasal sistemimize bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile girmiştir. Anayasa Mahkemesi anayasanın düzenlenmesine göre tüm yüksek mahkemelerin en başında yer almaktadır. Fakat bu Anayasa Mahkemesi'nin diğer mahkemelerin üstünde bir temyiz merci olduğu anlamına gelmemektedir. Anayasa Mahkemesi on beş üyeden oluşmakta, üyeler on iki yıl için seçilmekte ve altmış beş yaşında emekli olmaktadırlar. Mahkeme iki bölüm ve genel kurul halinde çalışmaktadır arkadaşlar. Anayasaya uygunluk denetimi, kanunlar, Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ve meclis iç tüzüğü anayasaya uygunluk denetimi kapsamındadır. Anayasa Mahkemesi önüne getirilen bir bu hukuk kurallarını anayasa aykırı bulduğu takdirde iptal eder. Anayasa Mahkemesi anayasa değişikliklerini ise sadece şekil yönünden denetleyebilir. Anayasa Mahkemesi kendiliğinden harekete geçip saydığımız hukuksal düzenlemeleri iptal edemez. Bunun için anayasanın gösterdiği kişi veya organlar tarafından usulüne uygun olarak yapılmış bir başvurunun bulunması gerekir. Anayasa Mahkemesi'ne iki şekilde başvuru yapılır. Bunlar iptal ve itiraz yollarıdır. İptal davası yani soyut norm denetimi. Soyut norm denetimi veya iptal davası yoluyla denetim, anayasada belirtilen kimi organların bir kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi veya meclis iç tüzüğü aleyhinde doğrudan doğruya Anayasa Mahkemesi'nde iptal davası açmalarıyla gerçekleşen bir denetim türüdür. Bu durumda sayılan normların uygulandığı bir dava söz konusu değildir.
Anayasaya aykırılık iddiası ve denetimi herhangi bir davayla ilgili olmaksızın soyut olarak gerçekleştiğinden bu denetim yoluna soyut norm denetimi denilmektedir. İptal davası açma yetkisi Cumhurbaşkanı'na, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden en fazla üyeye sahip iki siyasal parti grubuna ve üye tam sayısının en az beşte biri tutarındaki üyelere aittir. Dava açma süresi altmış gündür. altmış günlük süre hak düşümü süresidir. Süre iptali istenen hukuk kuralının resmi gazetede yayımlanmasından itibaren başlar. Bir de şekil bozukluğuna aykırılık iddiasıyla normun iptali istenebilir. Kanunlara ve anayasa değişikliklerine karşı şekil bozukluğuna dayalı iptal davası açma süresi on gündür. Anayasaya göre kanun yayımlandığı tarihten itibaren on gün geçtikten sonra şekil bozukluğuna dayalı iptal davası açılamaz. Bu dava doğrudan Anayasa Mahkemesi'nde açılır. Bu davayı açma yetkisi Cumhurbaşkanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının beşte biri tutarındaki milletvekiline aittir. Milletvekili grubuna yani. İtiraz davası yani somut norm denetimi. Bir davaya bakmakta olan bir mahkemenin baktığı davada uygulayacağı bir kanun veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesi anayasaya aykırılık sorunuyla karşılaşması durumunda söz konusu olur. Bu yol ancak somut bir davaya bağlı olarak işlemektedir. Bu yola somut norm denetimi denir. İtiraz yolunda mahkeme kanun veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin bir hükmünün anayasaya aykırı olduğunu kendiliğinden gündeme getirebileceği gibi davanın taraflarından birinin yani davalı veya davacının ileri sürdüğü aykırılık iddiasını da ciddi bulabilir. Her iki durumda da konuyu Anayasa Mahkemesi'ne gönderir ve davayı Anayasa Mahkemesi'nin bu konudaki kararına kadar bekletir. Anayasanın bu konudaki kararını beş ay içinde vermesi gerekir. Anayasa Mahkemesi beş ay içinde bir karar vermezse davayı Anayasa Mahkemesi'ne gönderen mahkeme davayı yürürlükteki düzenlemeye göre karara bağlar. Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararları gerekçesi yazılmadan açıklanamaz. Anayasa Mahkemesi kararları kesindir. Kararlar resmi gazetede yayımlanır. Yasama, yürütme ve yargı organları, idare makamlarına, gerçek ve tüzel kişilere bağlar. Bireysel başvuru. Anayasaya göre herkes anayasada güvence altına alınmış temel hak ve özgürlüklerden Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kapsamındaki herhangi bir kamu gücü tarafından ihlal edildiği iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'ne başvurabilir. Başvuruda bulunabilmek için olağan kanun yollarının tüketilmiş olması şarttır. Bireysel başvurunun şartları. Bireysel başvuruda bulunacak kişinin Anayasa veya Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi tarafından güvence altına alınmış temel bir hak ve özgürlüğü ihlal edilmiş olmalı. Dolayısıyla herhangi bir temel hak ve özgürlüğü için değil, yalnızca Anayasa ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin güvenceye aldığı bir temel hak ve özgürlük için bireysel başvuru yapılabilir.
Söz konusu ihlalin herhangi bir kişi tarafından değil, kamu gücü yani devlet tarafından yapılmış olması gerekir. Bireysel başvuruda bulunabilmek için olağan kanun yollarının tüketilmiş olması gerekir. Bunun anlamı, bireysel başvuruda bulunacak kişinin bireysel başvurudan önce hakkını diğer yargı organları önünde aramış olması gerekir. Bir başka deyimle adli veya idari yargıda dava açmış olması, bu davayı ilk derece mahkemesi önünde kaybettikten sonra ilk derece mahkemesinin kararına karşı olağan kanun yollarını yani itiraz veya temyiz yollarını da tükenmiş, tüketmiş olması gerekir. Bireysel başvuruda kanun yolunda gözetilmesi gereken hususlarda inceleme yapılamaz. Bu düzenlemeden anlaşıldığı gibi Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapılabilmesi için hak, hak ihlaline yol açtığı ileri sürülen işlem, eylem ya da ihmal için kanunda öngörülmüş idari ve yargısal başvuru yollarının tüketilmesi gerekmektedir. Ancak yasama işlemleriyle düzenleyici idari işlemler aleyhine doğrudan bireysel başvuru yapılamaz. Yine Anayasa Mahkemesi kararlarıyla anayasanın yargı denetimi dışında bıraktığı işlemlere karşı bireysel başvuru yapılamaz. Bireysel başvuru, başvuru yollarının tüketildiği tarihten başvuru yolu öngörülmemişse ihlalin önerildiği, öğrenildiği tarihten itibaren otuz gün içinde yapılmalıdır. Anayasa Mahkemesi'nin diğer görevlerine bakalım. Anayasa Mahkemesi'nin yasaların anayasa uygunluğunu denetleme ve bireysel başvuruyla ilgili görevlerin yanında diğer görevleri de bulunmaktadır. Bunlardan biri de Yüce Divan görevidir. Bu görev çerçevesinde Anayasa Mahkemesi Cumhurbaşkanı'na, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na, Cumhurbaşkanı yardımcılarını, bakanları, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Başkan ve üyelerini, daha sonra başsavcılarını, Cumhuriyet Başsavcı Vekilini, Hakimler ve Savcılar Kurulu ve Sayıştay Başkan ve üyelerini görevleriyle ilgili suçlardan dolayı Yüce Divan sıfatıyla yargılar. Genelkurmay Başkanı, Karadeniz Hava Kuvvetleri Komutanları da görevleriyle ilgili suçlardan dolayı Yüce Divan'da yargılanırlar. Yüce Divan'da savcılık görevini Cumhuriyet Başsavcısı veya Cumhuriyet Başsavcı Vekili yapar. Yüce Divan kararlarına karşı yeniden inceleme başvurusu yapılabilir. Genel Kurulun yeniden inceleme sonucunda verdiği kararlar kesindir. Dokunulmazlığı kaldırılan ve üyeliği düşürülen milletvekilleri hakkında alınmış olan bu kararların anayasa ve iç tüzüğe uygunluğunu denetlemek, siyasal partilerin faaliyetlerini ve mali işlemlerini denetlemek, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı tarafından açılacak dava üzerine gerekiyorsa siyasal partileri kapatmak, kendi üyeleri arasında uyuşmazlık mahkemesi başkanını seçmek de Anayasa Mahkemesi'nin görevleri arasında yer almaktadır arkadaşlar. Sayıştay. Anayasaya göre Sayıştay, merkezi yönetim bütçesi kapsamındaki kamu idareleriyle sosyal güvenlik kurumlarının bütün gelir ve giderleri ile mallarını Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetlemek ve sorumluların hesap ve işlemlerini kesin hükme bağlamak ve kanunlarla verilen inceleme, denetleme ve hükme bağlama işlemi yapmakla görevlidir. Bu maddeye göre Sayıştay'ın denetimine tabi olan kurumlar, merkezi yönetim bütçesi kapsamındaki kamu idareleri, sosyal güvenlik kurumları ve mahalli idarelerdir. Bu işlemleri Türkiye Büyük Millet Meclisi adına yapmaktadır Sayıştay.
Sayıştay'ın inceleme ve denetleme ve kesin hükme bağlama olmak üzere üç, iki çeşit görevi vardır. İnceleme ve denetleme görevi Anayasanın yüz altmışıncı maddesinde yer alır. Buradaki düzenlemeye göre Sayıştay, merkezi yönetim bütçesi kapsamındaki kamu idareleriyle sosyal güvenlik kurumlarının bütün gelir ve giderleriyle mallarını Türkiye Büyük Millet Meclisi adına incelemek ve denetlemekle görevlidir. Yine yerel yönetimlerin hesap ve işlemlerin denetimini yapmak da Sayıştay'ın görevidir arkadaşlar. Sayıştay'ın ikinci görevi kesin hükme bağlamadır. Bu kapsamda Sayıştay merkezi yönetim bütçesine dahil kamu idareleri, sosyal güvenlik kurumları ve mahalli idarelerin bütün gelir ve gider ve sorumluluklarını hesap ve işlemlerini kesin hükme bağlamakla yükümlüdür. Bu yönüyle Sayıştay idari yargı görevini yerine getiren organlardan biridir. Sayıştay kararlarına karşı Anayasa Mahkemesi de dahil olmak üzere başka bir yargı merciine başvurulamaz. Sayıştay kararları ile Danıştay kararları arasındaki uyuşmazlıklarda Danıştay kararları esas alınır. Anayasa Mahkemesi Sayıştay'ı bir yargı olarak, bir yargı organı olarak kabul etmemektedir. Bir denetim organı olarak kabul ediyor genel olarak. Uyuşmazlık Mahkemesi. Bir ülkede birden fazla yargı kolu bulunduğu takdirde bunların arasındaki görev uyuşmazlıklarının ortaya çıkması kaçınılmazdır. Örneğin bir kişi Asliye Hukuk Mahkemesi'nde bir dava açar. Asliye Hukuk Mahkemesi bu davayı kendi görev alanına girmediği gerekçesiyle reddeder. Bunun üzerine aynı kişi davayı İdare Mahkemesi'nde açar. İdare Mahkemesi de bu davanın kendi görev alanına girmediği gerekçesiyle reddedebilir. İşte bu durumda ortaya görev uyuşmazlığı çıkar. Bu uyuşmazlık Türk hukuk sisteminde Uyuşmazlık Mahkemesi tarafından çözümlenir. Demek ki farklı yargı organları arasında ortaya çıkan yargı yolu uyuşmazlıklarını gidermek amacıyla oluşturulan yargı kolu ise uyuşmazlık yargısıdır. Anayasaya göre adli, idari yargı mercileri arasındaki görev ve hüküm uyuşmazlıklarını kesin olarak çözmekle görevli ve yetkili yüksek yargı merci uyuşmazlık mahkemesidir. Buna karşılık diğer yargı mercileriyle Anayasa Mahkemesi arasındaki görev uyuşmazlıklarında uyuşmazlık mahkemesi değil, Anayasa Mahkemesi'nin kararı esas alınır. Uyuşmazlık Mahkemesi bir başkan ile altı asıl, altı yedek üyeden oluşur. Asıl dediğimiz asil yani. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanlığını Anayasa Mahkemesi'nin kendi üyeleri arasından görevlendireceği bir üye yapar. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin görev alanına giren uyuşmazlıklar görev uyuşmazlığı ve hüküm uyuşmazlığı olarak ikiye ayrılır. Görev uyuşmazlığı da olumlu görev uyuşmazlığı ve olumsuz görev uyuşmazlığı olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Yüksek Seçim Kurulu. Anayasaya göre yani genel ve yerel seçimler yargı organlarının genel yönetimi ve denetimi altında yapılır. Ülkemizde seçimler bin dokuz yüz elliden bu tarafa yargı organlarının denetim ve yönetimi altında yapılmaktadır. Yüksek Seçim Kurulu yedi asıl ve dört yedek üyeden oluşur. Üyelerin altısı Yargıtay tarafından kendi üyeleri arasından, beşi de Danıştay tarafından kendi üyeleri arasından seçilmektedir arkadaşlar. Yüksek Seçim Kurulu'nun görevleri anayasada belirtilmiştir. Buna göre seçimlerin başlamasından bitimine kadar seçimin düzen içinde yönetimi ve dürüstlüğü ile ilgili tüm işlemleri yapma ve yaptırma, seçim süresince ve seçimden sonra seçim konularıyla ilgili tüm yolsuzlukları, şikayet ve itirazları inceleme ve kesin karara bağlama ve Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin seçim tutanaklarını ve Cumhurbaşkanlığı seçim tutanaklarını kabul etmek.
Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.